Herkese merhaba arkadaşlar. Ne iş yapar video serimizde bugün Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'ni inceleyeceğiz. Sasa ne iş yapar diyeceğiz. Hakkımızda kısmıyla hemen başlayalım. Sasa, polyester, elyaf, filament, polyester bazlı polimerler, ara ürünler ve özellikle ürünler konusunda dünyanın önde gelen üreticilerinden biridir. Polyester sektöründeki üretimine altmış altı yılında başlayan Sasa, kuruluşundan bugüne aralıksız yatırımlarıyla hızlı büyüme sürecini hep sürdürmüştür. otuz Nisan iki bin on beş tarihinde Sabancı Holding bünyesinde bulunan Sasa Polyester'in yüzde elli bir oranındaki hisseleri Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi tarafından satın alınmış. iki bin on beş Ağustos ayında tamamlanan zorunlu pay alım süreci sonunda Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi'nin Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nde sahip olduğu hisse oranı yüzde seksen dört nokta seksene ulaşmıştır. otuz Eylül iki bin on dokuz tarihindeki hisse değişikliğiyle birlikte Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi'nin Sasa Polyester Anonim Şirketi'nde sahip olduğu hisse oranı yüzde altmış iki nokta sekiz, Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi'nin bağlı ortaklıklarından Merinos Halı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin payı yüzde on dört nokta beş, Dinarsu İmalat ve Ticaret Anonim Şirketi'nin payı ise yüzde yedi nokta beş olmuştur. Bünyesinde Nobel, I C I ve DuPont teknolojilerini barındıran Sasa, üç bini aşkın nitelikli çalışanı, yüksek kapasiteli öncü üretim tesisleri ve iki bin iki yılında kurulan Araştırma Geliştirme Merkezi ile güçlü bir teknik altyapıya sahiptir. Sasa'nın Adana'da entegre üretim tesislerinin yer aldığı yaklaşık bin iki yüz elli dönüm alanı üzerinde kurulu merkezi iş yeriyle Hatay'ın İskenderun ilçesinde kendi ham madde depolama tesisi bulunmaktadır. Üretimden satışlarda iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye'nin altmış sekizinci, Adana'nın ise en büyük firması olan Sasa, dünya petrokimya devi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Sasa iki bin on sekiz yılında iki yüz seksen yedi bin ton olan satış miktarını iki bin on dokuz yılında yüzde otuz iki arttırarak üç yüz seksen bin tona çıkarmış. Cirosunu ise bir önceki yıla göre yüzde yirmi yedi arttırarak iki milyar yedi yüz altmış dört milyon T L'ye ulaştırmış ve iki yüz doksan milyon T L FAVÖK elde etmiştir. iki bin on dokuz yılında net karını bir milyar altmış dört milyon T L'ye taşıyarak bir önceki yıla göre yüzde yetmiş sekiz arttırmayı başarmıştır. iki bin yirmi yılının ilk altı ayında satış miktarı ise iki yüz yetmiş yedi bin ton olarak gerçekleşmiş olup bu satışlardan üç yüz kırk dört milyon T L FAVÖK elde etmiştir. Sasa yıllık üretim kapasitesini iki katına çıkartan üç yüz elli bin ton yıl kapasiteli yeni elyaf tesislerini iki bin on dokuz yılı Haziran ayında tamamlamıştır. Devreye alınan bu tesiste yıllık beş yüz milyon dolar ciro elde edilmesi beklenmektedir. Sasa Polytekstüre yatırımı beş yüz yirmi ton gün birinci kalite üretimi başlamış olup şişe cipsi yatırımı hızla devam etmektedir. Bu yatırımda devreye alındığında şirket cirosuna dokuz yüz elli milyon dolar katkı sağlanacaktır. Söz konusu yatırımların etkisiyle Sasa'nın iki bin yirmi yılında cirosu dokuz yüz milyon dolara, iki bin yirmi bir yılında bir nokta kırk beş milyar dolara, iki bin yirmi iki yılında ise toplam bir nokta altı milyar dolara ulaşması hedeflenmektedir. Bu süreç sonunda üretim kapasitesi bir nokta dört milyon ton yıla ve çalışan sayısı üç bin beş yüz kişiye ulaşacak. Sasa, Adana'nın Yumurtalık ilçesinde başlatmış olduğu entegre petrokimya üretim tesisi yatırımı ve liman projesi çalışmaları kapsamında altı bin sekiz yüz dönüm arazi için çevresel etki değerlendirme çalışmalarını başlatmıştır. Hakkımızda kısmı biraz uzun sürdü. Şimdi bir vizyon ve misyonuna bir bakalım. Vizyon arkadaşlar, Uzak Doğu dışında dünya çapındaki en büyük polyester işletmelerini en verimli şekilde faaliyete geçirerek sürdürülebilir bir gelecek için çevreye duyarlı, yaşam değerlerine saygılı Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın polyester üretim üssü olmak ve bu pazarlarda lider konuma gelmek. Misyonu ise yüksek güvenlik işletmelerimizde insani değerlere uygun çalışma prensibi esas alarak çevreye duyarlılık bilinciyle sosyal sorumluluklarımızı yerine getirerek ve müşteri memnuniyetini ön planda tutmak suretiyle polyester elyaf, iplik ve chips üretimi gerçekleştirmek. Ortaklık yapısına bakalım. Demin de bahsetmiştik. Şimdi genel bir bahsedelim. yüzde on beş nokta iki diğer yazan, yani halka açık olması beklenen kısım. Erdemoğlu Holding Anonim Şirketi yüzde altmış iki nokta sekiz, Merinos Halı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüzde on dört nokta beş, Dinarsu İmalat ve Ticaret Anonim Şirketi ise yüzde yedi nokta beş. Yönetim kurulu üyelerine bir bakalım arkadaşlar. İbrahim Erdemoğlu Yönetim Kurulu Başkanı, Ali Erdemoğlu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Diğerlerini de bu şekilde yine görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi faaliyet alanları az çok bahsettik fakat sitede yer alan faaliyet alanlarını da şöyle bir okuyalım. Sasa, polyester elyaf, filament ve polimer sektörlerinde Türkiye'nin bu alandaki üretim kapasitesinin önemli bir kısmını te- teşkil etmektedir. Sasa elyaf bölümü farklı segmentlerdeki ürünleriyle tekstil, teknik tekstil, konfor ve dolgu elyaf sektörü olmak üzere üç farklı sektöre üretim yaparken Sasa filament bölümü yine tekstil başta olmak üzere halı ve otomotiv sektörlerine poy ve tekstüre iplikler üretmektedir. Sasa özel polimerler ve kimyasallar bölümü ise tekstil, film ve ambalaj sektörü, endüstriyel sektörler, mühendislik polimerleri ve plastik sektörü için üretim yapmaktadır. Satış gelirleri ile ilgili bir kısım vardı. Bunu inceledim arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi otuz Eylül iki bin yirmi dönemi Sasa satış gelirlerinin yaklaşık yüzde yetmiş üçü dolar, yüzde yirmi altısı euro, yüzde biri ise T L satışlardan oluşmaktadır. Neredeyse yüzde doksan dokuzu döviz bazlı, çok güzel bir haber olduğunu söyleyebilirim bunu. Faaliyet gösterdiği lokasyonlar: Sasa'nın ana faaliyetleri Adana'da bulunan merkez işyerinde yürütülmektedir. Ayrıca İskenderun'da tank dolum tesisi ile Ankara ve İstanbul'da irtibat bürosu bulunmaktadır. Personel sayısı ile ilgili bir bilgi var. otuz Eylül iki bin yirmi itibarıyla Sasa bünyesinde görev yapan üç bin dört yüz doksan bir personel mevcuttur. Ürünlere gelelim hemen. Elyaf, Sasa yapmış olduğu yatırımlarla yıllık yüz elli bin ton kapasitesini iki bin on sekiz yılının son çeyreğindeki kademeli olarak beş yüz bin ton seviyesine çıkartarak dünyanın en büyük elyaf üreticilerinden biri konumuna gelecektir demiş. Muhtemelen gelmiştir çünkü iki bin on sekiz yılının son çeyreğinde çıkartılacağı öngörülmüş. Bu yatırımlarında dünyanın önde gelen sentetik elyaf tesisleri üret-, üreticisi Oerlikon Neumann teknolojisini kullanarak daha az enerji, daha yüksek verimlilik felsefesiyle hedeflerine doğru emin adımlarla yürümektedir. Müşterilerinin beklentilerini yeni yatırımlarla karşıla-, karşılamayı sürdüren Sasa, sahip olduğu geniş ürün gamı, stratejik konumu, üstün teknik altyapısı ve yüksek tecrübesiyle sektörde liderliğini açık ara devam ettirmektedir. Görüyorsunuz fiber fil, non-woven, tekstil. Fiber, fiber file bakalım arkadaşlar. Ekru fiber fil elyaflar, kullanım alanları mobilya için dolgu tipi ürünler, vatka, oyuncak, yastık, yorgan. Hollow fiber fil elyaflar, kullanım alanları mobilya için dolgu tipi ürünler, vatka, oyuncak, yastık, yorgan. Hollow konjüge fiber fil elyaflar, Dolgu tipi ürünler, boncuk, elyaf, e, vatka, oyuncak, yastık, yorgan, hollow konjüge flame retardant fiberfil elyaflar, kullanım alanları dolgu tipi ürünler, boncuk elyaf, vatka, oyuncak, yastık, yorgan ve ev tekstili. Non-woven arkadaşlar, non-woven, et, ekru non-woven elyaflar, kullanım alanları tela, otomotiv uygulamaları, filtrasyon, jeotekstil ve inşaat, peluş. Siyah non-woven elyaflar, tela, otomotiv uygulamaları, filtrasyon, jeotekstil ve inşaat, peluş aynı bunlar. Renkli non-woven elyaflar, tela, otomotiv uygulamaları ve peluş. Su iğnelemeli non-woven elyaflar, kullanım alanları hijyenik uygulamalar, otomotiv uygulamaları, filtrasyon, suni deri teknik uygulamalar. Tekstilde arkadaşlar ekru elyaf, kullanım alanları bayan ve erkek giyim, ev tekstili, dikiş ipliği, teknik uygulamalar, optik beyaz var. Kullanım alanları bayan ve erkek giyim, dikiş ipliği, teknik uygulamalar. Siyah elyaf var arkadaşlar. Bayan ve erkek giyim, ev tekstili, teknik uygulamalar, renkli elyaf var şu şekilde bayan ve erkek giyim, ev tekstili ve tops var arkadaşlar. Kullanım alanları bayan ve erkek giyim, ev tekstili. Şöyle bakalım, özel polimerler ve kimyasallar diye bir başlık var. iki bin beş yılında faaliyete geçen özel polimerler ve kimyasallar bölümü kuruluşundan bu yana müşterilerine terzi tipi çözümler sunmaya devam etmektedir. Bu vizyon doğrultusunda yapılanan iş kolu tekstil, otomotiv, film ve ambalaj, mühendislik polimerleri gibi birçok sektöre hizmet etmektedir. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara yine bakalım. Advanite ileri polimerler, alev geciktirici polyester, katyonik boyanabilir polyester, düşük erime noktalı polyester, hidrolize dirençli polyester, suda çözünebilir polyester, polietilen naftalat şeklinde. Advanite P B T çözümleri demiş. Enjeksiyonda her türlü plastik malzeme üretimi, endüstriyel yüksek mukavemet gerektiren endüstriyel uygulamalarda, medikalde medikal cihaz aksamları ve medikal malzemeler, tekstilde ise kesikli kesiksiz elyaf ve non-woven üretimleri şeklinde bilgi mevcut. Advanite P E T çözümleri demiş. Sasa ürün gamında aşağıdaki son kullanımlara uygun P E T polimer cips ürünleri bulunmaktadır. Film demiş. Başta gıda paketlemek üzere her türlü film uygulamaları. Enjeksiyon demiş. Her türlü plastik malzeme üretimi. Endüstriyel demiş. Kort bezi gibi yüksek mukavemet gerektiren endüstriyel uygulamalar. Medikalde medikal cihaz aksamları ve medikal malzemeler. Tekstilde kesikli ve kesiksiz elyaf ve non-woven üretimleri. Burada dimetil tereftalat D M T var arkadaşlar. Entegre bir polimer ve kimyasal üreticisi olan Sasa iki yüz seksen bin ton yıl ile dünya çapındaki en büyük dimetil tereftalat üretim kapasitesine sahipmiş. D M T, P E T ve P B T polimerlerinin ana monomeridir. Üretimin büyük bir kısmı dahili tüketimde kullanılırken kalan kısmı katı formda satılmaktadır. En temel kullanım alanı polyester üretimidir. Plastifiyan arkadaşlar, termoplastik polyester elastomerleri, T P E kısaca. Otomotiv endüstrisinde makine imalatında esneklik ve aşınmaya karşı yüksek dayanım gerektiren çok farklı noktalarda kullanılabilir. İplik ve poy var arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. D O var arkadaşlar. Denim, dış giyim, triko, mayo, ev tekstili kullanım alanları. Düz iplik, Ev tekstili, dış giyim, denim, iç giyim, halı. Dümdüz okuyorum arkadaşlar bunların nasıl okunduğunu bazılarını bilmiyorum tabi. Tekstüre iplik, ev tekstili, dış giyim, döşemelik kumaş, denim, iç giyim, çorap ve poy var. Airjet ve konvansiyonel tekstüre iplik, düz iplik, ev tekstili, dış giyim, iç giyim, halı, denim, otomotiv kullanım alanları şeklindeymiş arkadaşlar. SASA Araştırma Geliştirme Merkezi ile ilgili bir e, bilgiden bahsedelim arkadaşlar. Ar-Ge merkezine iki bin yılından bu yana yirmi milyon euro araştırma geliştirme, geliştirme yatırımı yapılmıştır. Ar-Ge çalışmalarının artarak devam etmesi konusundaki kararlılık hedeflediği World Class teknoloji ve ürünlerin yaratılması için en büyük etkenlerden biriymiş arkadaşlar. Ar-Ge merkezinde ne varmış? Küçük partiler şeklinde polimer üretimi yapılabilen pilot üniteleri, küçük ölçekli enjeksiyon makinesi, polimerlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini araştırmaya yönelik laboratuvarlar, özel polimer test cihazları, polyester teknolojisi ve uygulamaları konusunda zengin bir arşive sahip teknik kütüphaneden oluşmaktadır. Ar-Ge merkezinde tanınmış teknoloji enstitüleri ve uzman üniversitelerle ortak çalışmalar yapılmaktaymış. Bunlara ilave olarak seçkin ortaklarla P E T teknolojileri, ham madde, proses ve ekipman alanlarında stratejik işbirlikleri kurulmaktaymış. Konularında deneyimli ve uzman proje ekipleriyle Ar-Ge merkezi şirket bünyesindeki projeler dışında yurt içi ve yurt dışındaki müşterilere de test ve teknoloji hizmet danışmanlığı da yapmaktadır arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar temettü ödemelerine. Şöyle bir baktım ben temettü ödemelerine. İş yatırımdan aldım bu verileri. iki bin on yedi yılında bir yüzde beş nokta altılık bir temettü verimi söz konusu. iki bin on dokuz yılında yüzde üç nokta beş temettü ödemesi söz konusu. iki bin yirmide ben görmedim. Varsa siz bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Temettü ödemesini düzenli olarak yapmadığı düşünülebilir bu şirketin. Şöyle hemen bilançolara gelelim. Dönem net kar zararına bakalım. iki bin on üç yılından iki bin on dokuz yılına kadar gördüğünüz gibi acayip bir yükseliş söz konusu. iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde çok büyük bir düşüş söz konusu. Şu aradaki üç dört dönemde ne yapmış onu bilmiyorum. Ben şu an sadece burada ne aldım? Üçüncü çeyrekleri aldım. Şu arada ne yaptığını bilmiyorum fakat bu bir önceki çeyreğe göre, yani bir önceki yılın üçüncü çeyreğine göre çok büyük bir hüsran olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Dönem net kar zararında. Net faaliyet kar zararına baktığımızda da dört yüz yetmiş iki milyon net faaliyet kar zararı yapmış burada. Dönem net kar, kar zararı çok düşükken net faaliyet kar zararı benim açımdan daha önemli bir kriter. Çünkü faaliyet olarak bu şirket kar yapabiliyor ve şöyle baktığınız zaman uzun vadede şöyle bir yükselen trend söz konusu ve bu acayip, yani neredeyse kırk kat, kırk kattan daha fazla kendini geliştirmiş. Yurt içi ve yurt dışı satışlara bakalım. Bu yurt içi satışlara baktığınızda arkadaşlar demin bahsettik. Bu satışların yüzde doksan dokuzu euro veya dolar cinsinden. Dolayısıyla kendini dolara ve doların veya euronun, yani dövizin artışına karşı bu şirket korumuş gibi bir bilgi vardı bir öncekinde. Baktığınız zaman yurt içine yaptığı satışlar oldukça artmış. Yurt dışına yaptığı satışlarda böyle bir yedi sekiz yılda iki katına çıkmış. Fakat bir yataylık söz konusu bu yurt içi satışlara göre düşündüğümüzde. Bunları da arttırdığı zaman bu şirketi kimse tutamaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yurt dışı ile ilgili Girişimleri ne derecede olduğunu bilmiyoruz. Fakat misyon ve vizyonunda gördük ki yurt dışına bayağı açılmak isteyen ve kendini bu yurt dışı konusunda bayağı büyütmek isteyen bir şirket olduğunu gördük. Devam edelim öz kaynaklara. iki bin on üç yılından iki bin on dokuz yılına kadar gördüğünüz gibi kendini on kat büyütmüş şirket öz kaynaklar bağlamında. iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde de yine zarar etmemiş öz kaynaklar olarak kendini geliştirmiş. Son bir yıla göre şu aradaki üç dört döneme yine dediğim gibi bakmadım. Fakat bir yıla baktığımız zaman, son bir yıla baktığımız zaman şirket yatay seyretmiş. Fakat bu demek değildi ki bir sonraki dönemde bu şirket düz yatay gidecek yine veya düşecek. E, artabilir, e, düşebilir tabii ki. Bu sizin yorumunuz arkadaşlar. Sasa Polyester ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadardı. Ne iş yapar video serilerimizin devamı gelecek. Yine on beş on altı şirketi, on beş veya on altı şirketi inceledik. Daha önceki videolarımızda bunlar, e, bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İncelenmesini istediğiniz bir şirket varsa bunu yine yorumlar kısmında belirtebilirsiniz veya Menkul Analisti isimli Twitter hesabımızda bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ne iş yapar video serilerindeki bu videolarda arkadaşlar Sasa Polyester için mesela bu videonun altına Sasa için blog olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu Sasa bloğu olarak kullanabilirsiniz. Yani Twitter'daki gibi böyle hani bazı saçma saçma e, yorumlar yazan insanlar oluyor. Sasa Polyester ile ilgili bilgilerinizi, düşüncelerinizi, işte tavsiyelerinizi veya işte ne bileyim almayın, alın şeklinde geleceğe yönelik beklentilerinizi de bunları da yorumlar kısmında tartışalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.